Merhaba arkadaşlar, ben size bugün bir kitap önerisi ve yeni okuyacağım kitabımı göstermek istedim. Yeni okuyacağım kitabımın ismi Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu. Herkes çok duygusal. Sonunda ağlayabilirsiniz. Arkasında sakat birisi varmış. Onu iyileştirmeye çalışıyorlar. Dün okudum, o kadar aklımda değil. Biraz yazarın hayatı da girmiş sanırım araya. Önerdiğim kitabım ise Beyaz Diş. Jack London'un gerçekten dünya klasiklerinin içinde gerçekten de çok güzel bir kitap. Ama biraz kalın. Ben uzun bir süre içerisinde bitirdim. Yani bu kitabım ise dünya klasiklerinin içinde iki. Bu kitabımı okuyacağım. Herkes çok severek okumuş anladığım kadarıyla önermişler. Ben iki kitabımı da kitap evinden aldım. Herkes çok beğenmiş kitapları. Ben şu kitabımı herkese öneriyorum. Bu kitabımı da okuyacağım. Şimdi hoşçakalın.